Öleceksin virüs. Artık bıktık senden. Beni öldüremezsin. <laughs> Acıdı mı? Ver bakayım bu kılıcı bana. <laughs> Seni yok edeceğim bundan sonra. Beni yok edemezsin kardeş. Ya. Bıçak. Hayır, beni de götürüyor. Bu da ne olmuş oğlum? Hayır, savaşı kaybettik. Lan ölmüş makine ya. Öf. Abi ne oldu? Tek yardım var. O da paralel evrendeki diğer Talat'ı buraya getireceğiz. O olmadan yapamayız. Abi ben yokum savaşta, ben eve gidiyorum. Abi portal aç da ben eve gideyim. Tamam, açayım ben portalı sana. Üf kardeşim gitsen. Tamam gidiyorum ben abi. Pıt. Tamam arkadaşlar, yardım isteyeceğiz. Yani bu ne demek? Paralel evrenlere gidiyoruz. Yuppi. Ama Hankan'ı kaçırdılar bu arada. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Kanala da abone olun be. Şimdiki amacımız 20 abone olmak. Abone olursan bu serinin devamı gelecek. Evet, abone olun. Bu videoyu da beğenin ya. Boşuna mı çekiyoruz bu kadar videoyu? Hemen beğenin bakayım. Görüşmek üzere. Bay bay.